Lan! Amına kodumun topu! Kaleminizi kırdım lan!
Konuşma lan! Delikanlı adamlar değil inşaat yapar oğlum. Kim kimi sikmez onu amına koyayım.
Rolex, herkeste bir Rolex, Forex. Götün oldu Korex, broker gibi kovala hisse senedi. Naimin gel krokal, A K kırk yedi. Kemik gibi zarmanitan beni denedi. Kennedy gibi gebersin, ne dedin lan ne dedin? Tükürdüğünü yaladın, ekmek mi yedin? Çekmek mi fotoğrafı çekmek? Sikim siyaseti, sever parti after. Raptir, rock'tır, bu yaptığın gaftır. Ghost Rider gibi geleceği saftır. Paftır, küftür, zehirli bir tüf tüf. Yanarsın demiştim, bu dalgada küf küf. Lambaya püf deme evdeki ses. Cennete kadar cehennemde hes. C dört ve parçalara ayrılmış bez. İstersen ananın amıyla gez. Vanilla hes, drum ve bass, keleş ve kes. Beethoven değil, merminin sesi. Verir la face, bu sıcakta sana söz. Delir bir çes.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Sokakta stres, alnımdaki kanter. Çakalların sayısı çok, peşlerinde panter. On tane nargileci olmuşlar kartel. Sokaklarda sigorta yok, hep atıyor şartel. Düş sokağın puşlar, kabusunu düşler. Sky the limit, size hayırlı düşüşler. Hayırsız berduşlar, pislik gülüşler. Dününü unutmuş, ruhsuz rutuşlar. Bunlar kafayı nasıl üşütmüş? Aslan parçalamış, akbaba üşüşmüş. Gülmüş, ağlanacak haliyle şair. Yazıyorum gece gündüz sokaklara dair. Paylaşmayı bilmez, omurgasız hain. Eski halim, eski halim. Babil Babil, naber Kamil. Kariyerin hep memur amir.